Bursa'da karşıdan karşıya geçmek için alt geçit yerine caddeyi kullanan yaşlı kadın ölümle burun buruna geldi. Haşim İşcan Caddesi'nde bir vincin çarptığı 70 yaşındaki kadın kazayı yaralı atlattı.
Alt geçidi kullanmak yerine ana caddeden geçmek isterken az kalsın canından oluyordu. Bursa'da Haşim İşcan Caddesi üzerindeki alt geçidi kullanmadan yolun karşısına geçmek isteyen yaşlı kadın, caddeye adımını atar atmaz ölümle burun buruna geldi.
Teyze karşıya geçmeye çalışıyordu. Sağ tarafına da bakmıyordu. Yani aracın geldiği tarafa, istikamete bakmıyordu.
Yaşlı da ağır gidiyor, değil mi? Ağır gidiyor. Çok ağır abi.
Fark etmesiyle frene basması bir oldu zaten.
Ama büyük cesaret geçmesi. Ya benim
Yoldan geçen vincin sürücüsü 70 yaşındaki kadını görür görmez hemen frene bastı. Ancak araç yağmur nedeniyle kayganlaşan yolda durmakta zorlanınca kaza kaçınılmaz oldu.
Havanın yağmurlu olmasıyla durdu ama yine de hafiften çarptı yani.
biz orada içeride oturuyorduk ya. Dediler kadına. Teyzenin durumu ağır mı?
Yok, teyzenin bilinci açıktı, kendindeydi yani.
Abi tam yolu ortada duruyor ya. Tam
Çarpmanın etkisiyle yola savrulan kadının yardımına önce çevredekiler koştu. Olay yerine gelen 112 ekipleri ilk müdahalenin ardından yaşlı kadını devlet hastanesine kaldırdı.